Gerisini ne bana sorun ne de ben size söyleyeyim dedi. Ondan sonra benim oğlan doğdu. Babam öldü. Arkasından abim kendi kendini astı. Ondan sonra da benim oğlan öldü.
Hiç gitmeyin. Onlara gitmeyin, hiçbirine gitmeyiniz.
Onu öğren.
Onlar bir kısmı gelecekle ilgili tahminlerde bulunanlar, bir kısmı cinlerle işbirliği yapabiliyorlar. Cinler eskiden geleceğe ait bilgileri alabiliyorlardı. Bir yıllık bilgileri. O da Yüce Allah meleklere bilgi verirken gökte bazı kulaklarıyla cinler o bilgileri çalıyorlardı. Hazreti Süleyman Aleyhisselam döneminde bütün bunlar olmuş ama Hazreti Peygamber'in gelmesiyle beraber bu silindi. Efendim buyurunuz. Sorunuzu hızlı alayım. Vaktimiz azaldı.
Esselamu Aleyküm hocam.
Aleykümselam.
Yurt dışından geliyorum. Soracağım soru yurt dışındaki arkadaşlarımla da ilgili. Benim biraz altınım var ve kızıma da hediye ettiğim altınım var. Fakat miktarı geçmiyor. Her ikisini toplayıp da miktarı ödemek zorunda mıyız? Yoksa kızıma hediye ettiğim altının miktarı geçerli değil midir?
Kızına hediye ettiniz, kızınındır, kızınızındır, sizde kalan sizindir. Her birini ikisini toplamanıza gerek yok. Sizinkinin miktarı, nisap miktarını ulaşmıyorsa zekat vermeniz gerekmiyor. Kızınınki de ulaşmıyorsa onda zekat vermesi gerekmiyor. Efendim çok kısa bir aramız var. Teşekkür ederim. Aramızdan sonra buradayız inşallah efendim.
Yeni Lipton Yellow Label. Mükemmel dem, mükemmel lezzet.
Turkcell Tablet Festivali'nde herkes için 3G'li bir tablet var. İşte Turkcell Tablet. Onunla arkadaşların neler paylaşmış asla kaçırmıyorsun. Bunu beğendiysen bunu da beğeneceksin. Son haberleri ilk sen öğreneceksin. Tablet dediğin Turkcell 3G'li olur. Böylece Wi-Fi aramadan dilediğiniz yerden internete girebilirsiniz. Çeşit çeşit 3G'li tabletlerle tanışmak için sizi de Turkcell mağazalarına bekliyoruz.
İftar biter, Kartdor'la tatlı keyfi başlar. Üstelik Ramazan boyunca 2 adet Kartdor klasik alana tasarım kup bardak hediye. Kartdor varsa tatlın var.
Elbise 10 TL, pantolon 20 TL, gömlek 10 TL. Artık daha fazla ödeme. Tozlugiyim.com.tr.
Hazır mıyız? Başla.
Geniş yüzeylerdeki kirleri ovalamaya stop! Yeni Street Bank aktif köpük. Türkiye'de bir ilk. Ekstra geniş püskürtme açısı ve kirlere tutunan köpük formülüyle en fazla alanı en az zahmetle temizlersiniz.
Durulayın yeter. Yeni Silit Bank aktif köpük. En fazla sprey alanı, en az zahmet.
Ficus familyası yapraklarının dolgunluğuyla meşhurdur. Bizim familyamız da öyle. Yenilenen familyanın yaprak gramajı %21 arttı. Şimdi çok daha dolgun.
Mantık familya diyor, mantık familya diyor.
Aa! Aa! Bıktım. Üst kısımları iki kat fazla kirleniyor. Yeni iki kat beyazlatıcılı Vanish tül kullanın. Tepeden tırnağa gerçek beyazlıkla tanışın. Deterjanınız tüllerinizi beyazlatmaya yetmez. Oysa yeni Vanish tülün geliştirilmiş iki kat beyazlatıcı formülü perdelerinizi daha da beyaz yapar. Üst kısımlarını bile. Perde arkasındaki beyazlatıcı gücünüz. Yeni Vanish tül.
Ramazan boyunca Atasay'dan her alışverişe şansın sembolü Fatma Ana eli kolye hediye.
Bu sofra iftarda lezzetten ödün vermeyenlerin, tuttuğunu koparan, kopardığını sucuklu yumurtaya bananların, yüreği mangal, sucuğu kangal olanların sofrası. Ramazanda da ne istediğini bilenlere Maret güvencesiyle %100 et, %100 lezzet.
Makineniz gider gibi kokuyorsa bulaşıklarınızı böyle bir suyla yıkıyor olabilirsiniz. Finish makine temizleyicinin mavi katmanı yağları temizler, şeffaf katmanı kireci söker. Tertemiz bulaşık makinesi ve bulaşıklar için ayda bir kere Finish makine temizleyici kullanın. Finish, pırlanta kadar mükemmel.
Hepsi iyi marka fabrikadan alka.
Ramazan'da 120 gram afiyet çemensiz pastırma Şok'ta sadece 8 lira 75 kuruşa.
Airwick, Türkiye'nin en güzel kokularını evinize getiriyor. Evinizin havası Airwick'le değişiyor. Yeni Airwick, Türkiye'min kokuları.
Her yıkamadan sonra bir sonraki yıkamaya kadar makinenizin dibinde böyle kirli bir su kalır. Şu kire bakın. İçine bir de buradan bakalım. Yeni Calgon ikisi bir arada kireci önler. Üstelik kirlerin birikmesini engelleyerek makinenizi temiz tutar.
Her yıkamada yeni Calgon ikisi bir arada kullanın. Çünkü temiz makine temiz çamaşırlar demek.
Var mısın kahvaltısında piştatmaya?
Yoğum kirve. Zaten kazansak da kaybetsek de hep ekmeği almaya biz gidiyoruz.
Sen hiç toz diye bir şey duydun mu Ayşegül'cüğüm?
Sen de hiç toz almak diye bir şey duydun mu Ececiğim?
Siz apartman toplantısında dans mı ediyorsunuz?
Yani burada yönetici benim, kararları ben veririm.
Ben de size taşınayım. O zaman kira vermezsiniz.
Sen daha aşağı inince yukarıya zor çıkıyorsun oğlum.
Çok yüksek sesle müzik dinliyorsun.
Yaş gereği size hitap etmeyen müzikler.
Yüksek Giriş Pazar akşamı ATV'de başlıyor.
İndirimin kralı Vatan'da. %30 indirim ve 10 taksit. Tüm ürünlerde tüm kartlara Vatan'da.
Yeni Veet Easy Strip ağda bantları 1,5 milimetre kısalıktaki tüyleri bile alır. Böylece tüylerin uzamasını beklediğiniz günler azalır, bacaklarınızın pürüzsüz olduğu günler artar. Her günü etek günü yapın. Veet, işte güzellik böyle bir duygu.
Aa, her gün günlük pet kullanılır da her günlük pet kullanılır mı? Adı üstünde günlük pet. Cilde dost olacak, nefes alacak.
Yoksa işim olmaz.
İyi de kızlar, bunları herkes söylüyor. Herkes söylüyor.
Molped onaylatıyor. Molped günlük pedler Alman Dermatest laboratuvarından cilde dost onayı aldı. Budur. Herkes söylüyor, Molped onaylatıyor.
Airwick, Türkiye'nin en güzel kokularını evinize getiriyor. Evinizin havası Airwick'le değişiyor. Yeni Airwick, Türkiye'min kokuları.
Angora familyası tüylerinin yumuşaklığıyla bilinir. Bizim familyamız da öyle. Yenilenen familya ekstra dolgun yapısıyla şimdi çok daha yumuşak.
Mantık familya diyor, mantık familya diyor.
Bingo'la Gonca, bir de bingo olunca.
Batuhan Piatti.
Çok titizim ve mutfakta kesinlikle hiçbir hatayı kabul etmiyorum.
Ayol çok titizim diyorsun ama lekeli gömlek giyiyorsunuz Batuhan Bey.
Ne lekesi ya?
Hadi bir görelim. Çamaşırlarınızın lekelerini derinlemesine temizleyen Bingo sıvı deterjan serisi. Üstelik Bingo kendisine o kadar çok güveniyor ki.
Memnun kalmazsanız paranızı iade ediyor.
Gerçekten temizliğin şefi olmuşsunuz siz de.
Şimdi yenilik zamanı.
Şimdi bingo zamanı. Bingo!
Halınızın en dibindeki kirlere ulaşabilmenin yolu yeni Vanish halı. Toz, kıl, yemek kırıntıları, çürümüş böcekler hepsi halınızdan çıktı.
İmkanı yok. Bakın en kaliteli temizleyiciyi kullanıyorum.
Gelin öteki halınızı da beraber temizleyelim ve görelim. Yeni Vanish halı halınızın en dibine kadar ulaşır. Kirleri kolayca yüzeye çıkarır. Halının dibi temizlenmiş mi bakalım. İşte kanıt ortada. Halınız yeni Vanish halıyla yıkansın, yeni gibi kalsın.
Kapanmadan Kazan'da 90'lar dizisinin genç oyuncuları birbirinden değerli ödüller için yarışıyor.
Kırmızı, kırmızı, kırmızı.
Kırmızı. 5. Nefesini de durdurdu. Nefesini de durdurdu.
Bırak, bırakma, dur. Gelebilecek misin? Ben şu an hakim değilim.
Ok gibi fırladı. Televizyona ulaştı.
Alçık, alçık, alçık.
Uç, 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 uç. Hayatım hızlan, hızlan lütfen.
Kapanmadan Kazan yeni bölümüyle bu akşam ATV'de.
Geçen gün bizim mahallede bir vurdum davula. Bizim mahalle, aşağıki mahalle, yukarıki mahalle. Hepsi aynı anda ayakta.
Ben bütün mahalleyi yatağımdan kalkmadan uyandırdım.
Nasıl? Nerede?
Vodafone'luyum ya ben. Yüklüyorum, 10 katı dakika kazanıyorum. Harcıyorum, yine 10 katı dakika kazanıyorum.
Vodafone'un efsane kampanyasıyla Ramazan boyunca ister yükleyin, ister harcayın, her yöne 10 katı dakika kazanma fırsatını yakalayın. Hayırlı Ramazanlar.
Evinizdeki son teknoloji televizyonun hakkını vermek için ne yapmak gerekir? Günde 10 kez tozunu almak. Üzerine bir dantel örtmek ya da altına şöyle şık bir televizyon sehpası yerleştirmek. Hayır, Digiturk HD üyesi olmak gerekir. Ayda sadece 12,99 liraya Digiturk'e üye olun. En sevdiğiniz programları HD görüntü kalitesiyle izleyin. Televizyonunuzun hakkını verin.
Hayallerine dokun.